Halil Recber piyasalardan herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Altın fiyatlarının trend hareketiyle karşınızdayız. Daha önce bahsetmiş olduğumuz 1250'ler üzerinde 1260-65 hareketin gerçekleştiğini geçen haftadan itibaren zaten biliyoruz. 1255 Cuma günkü kapanışı <clears throat> hemen şöyle azaldığımızda bu ay özellikle 1260-68 yani 1251 üzerindeki hareketlerde potansiyel 1287, yıllıklarda 1231 üzerinde kaldığı müddetçe demiştik, 1300'lerden bahsetmiştik. 1288 üzerindeki hareketlerde de 1300, 1308, 1301, 1308 bölgesi potansiyel hedef olmaya devam edecekti. Şimdi tabii geçen hafta itibariyle 1260 görülmüş oldu. 1255 seviyesini, pardon özür dilerim, şöyle hemen şuradan alalım. Yanlış yere yazdık. 1255'i yazdık ve bu haftaya dair 1271'in ilk direnç olduğundan bahsediyoruz. Dünkü kapanış tabii ki 1261. Hemen şöyle alalım. 1261 kapanışını aldığımızda bugün 1265'in bir direnç olduğunu, şu anki duruma baktığımızda 1263.86 görülmüş. Tablomuzda 1264 yani ilk direnç olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıda desteğin ne olduğunu görüyoruz. 1258. Hemen bakalım, 1258'in de şu an için destek olduğunu söyleyebiliriz. Şu anki duruma baktığımızda günlükler gayet güçlü. 1260'ların üzerinde ki hareketin, daha doğrusu 1251 üzerinde kaldığı müddetçe 1260 ve üzerinde 1288'i konuşuyorduk. Şu an için bir ara direnç olduğundan bahsedebiliriz psikolojik olarak belki de 1260'ın. Çünkü son gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 iş gününde 1260'ların üzerinde açıkçası çok da böyle yukarı marjin olmadığını görüyoruz. 1265 denemesi sonrasında 4 iş gününde. Ama ortalamalarınızın üzerinde. Hemen şöyle isterseniz şöyle alalım. 1271. Evet. 4 saatlik grafiğe bakıyoruz. 4 saatlik grafikte bir direnç var 1260'larda. Evet, aşağıda destek 1259 olarak görüyoruz. Onun altında 1246. 1246. Acaba 1200 4 saatlik grafiğe baktığımızda ilk destek 1258 olarak karşımıza çıkıyor. Hemen bakalım. 1258 şu an için çalışıyor ama sanki bu bölgede biraz daha yukarı zorlanacak gibi gözüküyor ama yarından hala hazırda potansiyel haftalıklarda ve aylıklarda özellikle 1250'ler üzerinde kaldığı müddetçe problem olmayacağından Bahsedebiliriz. Tabii arada bayağı marj var ama günlük en azından şu anki tabloya baktığımızda bir direnç var. Nerede? 1264, 1265, yani sanki burası bugün zor gibi direnç bölgesi gözüküyor ama 60 dakikalık grafiğe dönüp şöyle baktığımızda evet, bir küçük çaplı olsa bir kar realizasyonu nereye kadar? Belki 1258'in de altında 57 görülüp ondan sonra bir hareket toparlama, yukarı tekrar bir gitme isteği söz konusu olabilir. Halihazırda çünkü güçlü. 30 dakikalık grafiğe bakalım. 30 dakikalık grafiğe baktığımızda evet, bu bölge şu an için son 1, 2, 3, 4 <clears throat> dördüncü ilişkinde direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıda da 1255 gerçekten oldukça önemli bir seviye olarak karşımıza çıkacak gibi gözüküyor. 1255-1250 bölgesi kırılacağını zannetmiyoruz ama şu an için bir direnç bölgesinde olduğunu, 65'inde bugün geçilmesinin zor olduğunu tahmin ediyoruz. Hemen buradan 5 dakikalık grafiklere bakalım. 5 dakikalık grafiklerde 60'ların üzerine çıktığı müddetçe satışların geldiğini görüyoruz. Normal diyoruz. Şu an gerek günlük gerek haftalıklar tarafında bu hareketin sıkışmış olması, ortalamaların üzerinde olması, marjın daralması olumlu. Yani olumlu hareketin devam ettiğini bize gösteriyor. Son 5 iş günüdür yukarıya 60'ın üzerine denemeye devam ediyor. Ama 1260'ın altında, 1256 altına sarksa da 55-50 ihtimali olsa da 1256, 1257 üzerinde kalmak isteyecektir. Kaldığı müddetçe de hareket yukarıda önümüzdeki günlerde 1288'lere doğru potansiyel bir hareket taşıyabileceğini ilk etapta 1288 aylıklarda, haftalıklarda 71'in üzerinde bir hareket ancak bu hareketi biraz hızlandırabilir. 1288 hareketini hızlandırır. Onu da izliyor olacağız. Evet, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Tabii ki belki gram altın tarafında hemen şöyle bir yorum yapmaya çalışalım. Bahsetmiş olduğumuz o sıkışık hareket devam ediyor. Yani 50, 47 görüldükten sonra 47 <coughs> çok pardon, aşağıda da 43-44 destek bölgesinde kalmaya çalışıyor. Doların aşağı gelmemesi, altının da güçlü seyretmesi 142'lerin altına, 143'lerin altına gelmesine engel oluyor. Sanki bir süre daha böyle devam edecek ama doların hareketlenmesi acaba bu hattı kırdırır mı? Kırdırma ihtimali olabilir ama çok da önemli bir direnç bölgesinde. Bu bölgede sıkışma biraz daha devam edecek. Şunu söyleyebiliriz. Eğer 146 üzerinde günlük kapanışlar görecek olursak ancak biz gramda yukarı hareketten bahsediyor olacağız. Daha önce bahsetmiş olduğumuz tüm senaryolar hemen hemen gerçekleştiğini düşünecek olursak bundan sonra yeni bir senaryo olabilir mi? Yani altın biraz daha yukarı devam eder mi? Yoksa belli bir noktada yataya girip düşüşüne tekrar devam edecek mi? Bunu izleyeceğimiz süreç olacak. Evet, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar altın fiyatları ile ilgili. Sayfamıza abone olup Beğenilerde bulunursanız bizim için önemli. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Herkese bol kazançlar diliyorum.